Uç kısımlarının kesit alanları S, baş kısımlarının kesit alanları yedi S, altı S ve beş S olan A B C çivilerine F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. A B C çivilerinin tahtaya yaptıkları basınçlar P A, P B ve P C arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sorulmuş. Burada basınç uygulanan kuvvet bölü yüzey alanı şeklinde bulunacağından katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletirler. Dolayısıyla buradan F kuvveti uyguladığımızda A B C çivileri de tahta zemin üzerine aynı şekilde F kuvvetini iletecekler. Dolayısıyla A çivisinin uyguladığı basınç F bölü S iken B çivisinin uyguladığı basınç da gene F bölü S olacak. C çivisinin uyguladığı basınç da gene kuvvet F, yüzey alanı S olduğu için F bölü S olacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla her üç basınç da birbirine eşit olduğundan doğru cevap seçeneğimiz A şıkkıdır. Bir cisim birbirine karışmayan iki farklı sıvıda şekildeki gibi dengededir. Kaba bir miktar daha Y sıvısı ilave edilirse yargılarından hangileri gerçekleşir diye sorulmuş. Cisim X ve Y sıvılarında yüzdüğünden ağırlığı etkiyen kaldırma kuvvetine eşit olacaktır. Dolayısıyla kaldırma kuvveti hem X sıvısı tarafından hem de Y sıvısı tarafından oluşmaktadır. Çünkü her iki sıvı içerisinde de belirli miktarda batan hacmi vardır. Dolayısıyla Y sıvısı eklendiğinde cisim bir miktar daha yukarı kalkacak. Dolayısıyla X sıvısı içerisindeki batan hacmi azalacak. Y sıvısı içerisindeki batan hacmi ise artacaktır. Ancak cisim gene yüzeceğinden kaldırma kuvveti gene ağırlığına eşit olacaktır. Dolayısıyla ağırlığı değişmediği için etkiyen toplam kaldırma kuvveti de değişmeyecektir yorumunu yapabiliriz. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. Y sıvısındaki hacmi artar, X sıvısındaki hacmi artar ifadeleri de doğru olduğu için doğru cevap seçeneğimiz iki ve üç olan D şıkkıdır. Doğrusal bir yolda K L M araçları A hizasından aynı anda sabit süratle geçip B hizasına aynı anda şekildeki gibi ulaşıyorlar. K L M araçlarının uzunlukları arasındaki ilişki K büyük, M büyük, L olduğuna göre bu araçların hızlarının büyüklükleri nasıl sıralanır şeklinde sorulmuş. K aracına baktığımızda önünden önüne buradaki mesafeyi alıyor. Buradaki mesafe x diyecek olursak sabit süratle x mesafesini V hızıyla ve K hızıyla T sürede aldığını söyleyebiliriz. L aracına baktığımızda ise önünden önüne x'ten daha az bir mesafe alıyor. Dolayısıyla x'ten az bir mesafeyi V L hızıyla T sürede alıyor. M aracına baktığımızda ise önünden önüne x'ten daha fazla bir mesafeyi V M hızıyla T sürede alıyor. Dolayısıyla süreler aynı olduğundan Aldıkları yollarla hızları doğru orantılı olacak. En fazla yol alan araç M aracı olduğu için M'nin hızı en büyük. Daha sonra K en az yol alan da L olduğu için L'nin hızı en düşük olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz M K L olan E şıkkı. Arı bir sıvı sabit basınçta sadece belli bir sıcaklık değerinde kaynar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada baktığımızda birinci öncülde kaynama sırasında sıvı tamamen bitene kadar sıcaklık sabit kalır. Bu ifade doğrudur çünkü hal değiştirme sırasında sıcaklık değişmez. İkinci öncüle baktığımızda dış basınç azaldıkça sıvının kaynama noktası düşer. Deniz seviyesinde dış basınç P sıfır iken su yüz derecede kaynar. Dağların zirvesine doğru çıkıldıkça dış basınç düşer. Kaynama sıcaklığı da doksan altı derece civarına düşer. Yani dış basınç azaldıkça kaynama noktası da düşer ifadesi doğru olur. Sıvının sadece miktarı artarsa kaynama noktası yükselir ifadesi yanlıştır. Kaynama ve donma noktası sıvı miktarından bağımsızdır. Maddenin cinsine bağlıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ile iki olan C şıkkıdır. Odak uzaklığı F olan tümsek ayna önüne eşit boyda ve kilodaki üç yüz A B C kardeşleri şekildeki konumda duruyorlar. A, B ve C üçüzlerinin tümsek aynadaki görüntü boyları H A, H B ve H C arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Burada tümsek aynada aynaya yaklaştıkça sonsuzdan görüntüde odaktan aynaya doğru büyüyerek yaklaşacaktır. Dolayısıyla aynada en uzak olan A burada, B burada, C ise aynaya en yakın olduğu için en büyük görüntüyü oluşturacaktır. Dolayısıyla H C büyük, H B büyük, H A olacaktır görüntü boylarındaki sıralaması. Doğru cevap seçeneğimiz buna göre C şıkkıdır. Nötr iletken R ve iki R yarıçaplı A ve B küreleri yalıtkan ayaklar üzerinde birbirine değmektedir. B küresi toprağa bağlandıktan sonra pozitif yüklü iletken bir K çubuğu A küresine yaklaştırılıyor. Sistemden önce toprak bağlantısı kesilip sonra küreler yalıtkan ayaklarından tutulup birbirinden ayrılıyor. Son durumda A ve B kürelerinin yük cinsleri ne olur diye sorulmuş. Buraya A'nın yakınına artı yüklü bir K cismi yaklaştırıldığında burada artılar toplanacak. Toprak bağlantısı olduğu için geri kalan her yer nötr olacak. Dolayısıyla önce toprak bağlantısı kesilip sonra A ile B birbirinden ayrıldığında A eksi yükler küre üzerinde homojen dağılacak ve eksi yüklü olacak. B'de ise herhangi bir yük olmadığı için nötr kalacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz A eksi B nötr olan B şıkkıdır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan bir dalga leğeni su ile doludur. Sabit frekansta doğrusal dalga üreten kaynağın ürettiği dalgaların üstten görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş.
Üretilen su dalgası derin ortamda daha hızlı gideceğinden burası kaynak ürettikten sonra zamanla derine doğru gittiği için burada hız artacak. Hız arttığı için dalga boyu artacak. Daha sonra tekrar sığ ortama doğru gittiğinden dalganın hızı ve dalga boyları birbirine yaklaşacaktır. Dolayısıyla önce az, sonra fazla, tekrar sonra az olan doğru cevap seçeneği üstten bakıldığında D seçeneğindeki gibi olacaktır.